Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videomda arkadaşlar P U B G Mobile oynuyoruz. O zaman direkt geçelim. Lan oğlum bu nereye atlatıyor bizi ki? Lan şu en sondaki yere atlayacaktım. Bunu iptal etmemişim. Adamla aynı yere atladık lan. Demiş. Bir şey de vermiyor. Zaten param olsa başka yerden alırım. Bir silah. Aha bunu buldum. Tamam. Oğlum tüm adamlar karşı tarafta mı lan? Yok, burada da yokmuş. Allah Allah, bu adamlar nerede? Lan iki saat ben burada adam mı arayacağım? O M dört buldum. Güzel. Allah Allah. Tamam. İyi, en azından birazcık kiralabildik. Bakayım ne var adamda. Bu maşallah güzel. Bir tane kit basalım da. Şimdi arabayı nereden buluruz? Ona bir bakalım. Kaç? Üç kişi kaldık. Zaten biz de üç kişi buradayız. Bizim takım. Maşallah hassasiyetlerde neymiş öyle? Uçan kuş bile vurdu.
Help!
Nerede? Hmm. Oo, ta nerede bayılmış lan bu? <clears throat> Oraya doğru gidelim o zaman. Hadi.
Parayı boş
Bu ne yapıyor la böyle? Tamam, onları vurdular. Bu ses kim konuştu lan? Bizim takımdan biri mi konuştu? Yok ya, karşı takımdan konuşmuş adam. Şu bir numaranın öldüğü yere gitsek mi ya? Ya bu buna diyorlardı, burada hasar yiyoruz diyorlardı. Yiyoruz mu lan gerçekten de?
Watch out!
Yok.
Marked a location.
Yok ya, yemiyoruz galiba. Kaç kişi var? yedi. Tamam. Geldik de. Vay be. Buraya çıkalım hemen. Nereye düştü? Ölmedi. Ananı satayım, nasıl vuruyorsunuz öyle? Tamam, bu da gitti de. Ay anan. Gavura vurur gibi vuruyorlar. Ulan gavura mı vuruyorsunuz be? Nereden vurdun be emmoğlu? Anan. Ay ananı ya. Yanlış yaptım orada. Nereye atlayalım bu sefer?
Gittiğinde olur mu ki adam? Şu önceki sefer atlamıştım oraya. Bir şey kimse yoktu. Hı, indik. Buradan. O adam da var. Oo. İki kişi desene bura.
Help!
Vay gavurlar vay. Tamam, devam. Yanlarına gidelim o zaman. Şöyle bir bakayım. Adam yok galiba. İyi o zaman. Bari alana doğru gidelim de. Kalmayalım sonra dışarıda. <clears throat>
Marked a location. Watch out!
Ne konum işaretliyor la bunlar?
Marked a location.
Şuradan araba mı alalım? Arabayı alalım şuradan hemen. Koş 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 koş. Bu arada arkadaşlar sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Birazcık hastayım. Anan. Bu adamda kit var da işte. Bende kit yok.
Help!
Öyle bir sıkıntı var. Şu aşağı inip.
Marked a location. Form up on me.
Tamam.
Help! Watch out! Marked a location.
Şuradan yanlarına ne kadar hızlı gidersek artık.
Please recall me.
Hemen gidelim.
Help! Help!
Ana. Yapma be, yukarıda da var. Hem önde var hem yukarıda var ya. Buradakini gördüm de yukarıdakini görmemiştim. Oo, hesabına kadar kasmışlar la. Güzel. O zaman arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.